Basketboldan futbola, voleyboldan masa tenisine kadar Kaş Ova Spor Salonu pek çok spor branşına ev sahipliği yapıyor.
Şimdi burada oynadığım için hem öğrendiğim için de daha mutlu oldum. Ben burayı çok beğendim. Mesela başka bir yerde oynasam yani hep tek oynamak zorunda kalırdım ve hiç hoşuma gitmezdi.
Okuldan arkadaşlarım geliyor, mahalleden arkadaşlarım geliyor. Yaklaşık 5-6 aydır voleybolu daha iyi oynamayı öğrendiğimi hissediyorum.
Evet, takımlar sahadaki yerini aldı. Bize sadece düdük çalması kaldı. Başla!
Bu bölgenin en çok ihtiyacı olan şeylerden birisiydi aslında. Bu bölgenin okulunda öğrenim gören çocuklar için büyük bir şans oldu. Ben kendi öğrencilerimi de yönlendirdim. Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyoruz buradan.
Evet çocuklar, arkadaşlarımıza ne diyoruz?
Antalya için çalışıyoruz.